Ee, bu arada bizim bir köpeğimiz de var. Şöyle göstereyim. Biz onunla beraber yolculuğa başladık.
Almanya'ya daha çıkmamıza üç yüz kilometre var.
on dokuz Mart iki bin yirmi bir. Yol ara ara karlıydı. Avusturya'ya daha şimdi girdik.
Hollanda'dan yola çıktım. Hedefimiz Yozgat.
İyi akşamlar İzin Yolu ailesi. Biz de hanımla beraber yoldayız. Almanya'ya daha çıkmamıza üç yüz kilometre var. Almanya Frankfurt'a kırk kilometre kaladan beri sırf karlı, durmadan kar yağıyor. Bazı yerlerde bayağı iyi yağıyor, dikkatli gidin. Teşekkürler.
Selam arkadaşlar. Bugün on dokuz Mart iki bin yirmi bir. Biz Düsseldorf'tan yola çıktık. İstikamet İstanbul. Şu an Passau'ya kaç? üç yüz kilometremiz var. Yol ara ara karlıydı. Ara ara yağmurluydu. Şu an göründüğü gibi çok hafif bir yağmur var. Ee, bugün Covid on dokuz testimizi yaptırdık Düsseldorf Havalimanı'nda. Hızlı test istedik. Yaklaşık sekiz saatte testimiz geldi. Ee, mail adresimize. Test sonuçlarımız geldi. Daha çıktısını alamadık. Bakalım Türkiye'de isteyecekler mi, istemeyecekler mi çıktısını, onu da bilmiyoruz. Yoldayız. Bu şekilde ilerledikçe tekrar video paylaşacağım sizinle. Teşekkürler. Selam arkadaşlar. Avusturya'ya daha şimdi girdik. Ee, sınırda hiçbir problem yaşamadık. Yavaşça geçtik gittik. Yol güzel, hava güzel. Hiç trafik yok. Rahat bir şekilde gidiyoruz. Saatimiz dörde çeyrek var. Bu şekilde.
Herkese hayırlı sabahlar. Ben Mustafa. Hollanda'dan yola çıktım. Hedefimiz Yozgat. Şu an Macaristan'a yaklaştım. Macaristan'a girmek üzereyim. Şu ana kadar herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Gümrüklerde durdurmadılar bile. Ne Almanya'da ne de Avusturya'da. Ee, arabamızda ufak bir arıza oldu. Bir ses gelmeye başladı. Sanki bir şey böyle kopmuş da patır patır vuruyor gibi. Ama geçti. Sonra bir tekrar yaptı. Şimdi gene geçti. Şimdi gidiyoruz. Uzun zamandır da yok ses. İlginiz, alakanızdan dolayı gerçekten herkese teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.
Şimdi Macar'a giriş yapmış bulunuyoruz. Bir tane polis memuru vardı. Baktı, geç dedi. Yollar açık. Hiçbir problem yok.
Şimdi sola girin.
Ee, bu arada bizim bir köpeğimiz de var. Şöyle göstereyim. Biz onunla beraber yolculuğa başladık. Ee, köpeğimizin bütün aşıları tam. Bu arada köpeğimiz Türkiye'den geldi. Bundan üç sene önce eşimle evlendiğim zaman getirdim. Ama tabii getirmesi biraz uzun sürdü. Yaklaşık bir altı ay kadar sürdü, değil mi?
Oldu.
<clears throat> Evet. Ee, ilk önce kanını aldık. Almanya'ya getirdik. Almanya'da kuduz testi yapıldı. Daha sonrasında bunun sonucu çıktıktan sonra köpeğimize Türkiye'de çip takıldı ve e, Tarım ve Hayvan Bakanlığı mıydı?
Çip takıldı. Geçti.
Oraya Köy İşleri Bakanlığı'nda bunu onaylattırdık vesaire. Ben e, Zeytin'i uçakla, Lufthansa ile Almanya'ya getirdim. Ve evvelinde Lufthansa e, bütün belgelerini Almanya'ya faks yaptığı için havalimanında hiçbir problem yaşamadım. <clears throat> Şimdi köpeğin Alman pasaportu da var, aşıları da tam, her şeyi tam olduğu için sınırlarda ben bugüne kadar hiçbir problem yaşamadım. Bir defa sadece Bulgaristan'daydı sanırım.
Pasaportu sordu.
Pasaportunu sordu, açtı, baktı ve geri verdi. Bu kadar. Başka hiçbir problem yaşamadım. Her gören geç dedi. Hiçbir sıkıntı olmadı. Sadece köpek için biraz zor oluyor. Böyle hayırlı yolculuklar dilerim.
Audio Jungle.